Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta City Tycoon oynayacağız. Dünyanın en güzel şehrini kurmaya çalışacağız. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şehrimize bir isim vermemizi istiyor. Mertonya. Mertonya'dan. Artık şehrimiz hazır mı? Tutorial. Ne yapıyorum? Popülasyonu arttırmak için ev yap. Bu mu tutorial? <laughs> Gerçekten müthiş bir tutorialmış. Yapalım. Aa, bir tane popülasyon verecekmiş. Oo, böyle bir alanım var. Abi o zaman şöyle düzgün gitmemiz lazım. Düzenli gitmemiz lazım. Havadan da yüz lira geldi. Rotate şöyle olsun. Ben şimdi şuraya dizeceğim buraya. Ondan sonra yol falan yaparım. Kafamda öyle şeyler var. Şuraya bir tane bir evi koy bakalım. Ne oldu? Şu an yapılıyor. Select the business category. Oo, bunlar da business'lar da parayı arttırıyormuş. Tamam, bir tane de business koyalım. Bunun arkası önü tamam böyle. Burası da business olsun. Şimdi close the menu. Ne yapacağız? Have fun. Bu kadar mı? <laughs> Yani ev yap, iş yeri yap. Bu mudur? Olay budur demek ki. Oo, farklı farklı şeyler var. Bu? Bu ne ya? Yok, bu cancel. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bu bir insan veriyor galiba. Bunlar ne? Oo, dekorasyonlar var. Böyle şehre güzel şeyler katabileceğimiz bir şeyler var. Bu ne? Bus stop. Yollar var. Dükkanlar var. Oo, böyle çamur araziler falan var galiba. Burada elektrik enerjiyle alakalı şeyler var. Tamam, güzel. Biz şimdi iş. İş abi iş. Mavi bina nerede? Popülasyon Blue Narrow House. Yok, Blue Narrow House bu değil. Ha şu. elli elli payment. Tamam, bunlar elli elli böyle koyalım bakalım. Ne bu? Video rental. Oo, C D kiralama. Film kiralayıp buradan izleyebilirsiniz evinizde. Hadi bakalım, koyduk. Ben şimdi buranın neyi oldum? Ben Cumhurbaşkanı desem değilim. Çünkü bir kişi var. Ee, şehrin sahibiyim desem değilim. Yine şehir olmak için çok küçük bir kişi var. Ben neyim ya? Ben kendi şehrini kuran zengin bir insanım. Abi bu olmadı mı ya? Ha yok, bir an yamuk koydum sandım. Tamam, bana para lazım. Para para. Para para nerede para? Parayı nereden kazanacağız biz? Her şeyde elli dolar veriyormuş. yüz elli yüz elli yüz elli. Ya bunlardan bir koyalım o zaman. Şöyle sıra sıra koyalım. Şöyle koyalım. Tamam, şimdi iki yüz yetmiş beşim oldu. Bir tane de şundan koyalım. Bu da artık her neyse. Bir de bundan koymuş olalım. Tamam. Abi bu ev yamuk oldu ya. Ya burası olmadı. Şunları acaba oynatabiliyor muyum? Ha, oynatma var. Çok iyi. Öne al. Arkası bozuk olsun. Bir şey olmaz. Öne al. Tamam. Şöyle bir sıra yaptık. Popülasyon bir. <laughs> Şehirde bir kişi yaşıyor. Abi ama böyle bir sürü dört tane dükkan var ya. Niye böyle oldu? Biraz kötü bir şey oldu. Bu ne? Ha, city name. Tamam, city name'imizi biliyoruz. Store'da ne var? Oo, iki x'ler falan. Tamam, bunlar önemli değil. Biz şimdi ev yapalım. Bir tane daha ev koyalım bakalım. iki yüzlükten şöyle bir ev koyalım buraya. Oy, büyükmüş bu ev. Bu bayağı büyük. Bunun girişi bu mu? Aa tamam. Ev koydum.
Ne oldu? Aha, üç kişiye çıktı. <laughs> Şehrimde artık üç kişi var. Güzel. üç kişinin cumhurbaşkanı başbakanıyım ben artık buranın. Şimdi ne yapabilirim? Dekorasyonlar falan. Bunlar, aa, bunlar da galiba popülasyon arttırıyor ama bizim öncelikle eve bir yoğunlaşmamız lazım. Bir ev daha koyalım. Sarı ev açılmış. Şunu koyalım. Koy. Bir yol yapalım. Bu insanlar nereden gidecek? Doğru. Yol lazım. Şöyle bir yol yapalım. Şöyle yüz yetmiş beşimiz var. Şöyle yüz yetmiş beşlik <laughs> şu kadarlık bir ev yapabilir miyim acaba? Para gelsin. dört yüz oldu. Ee, yetmiyor ama olsun. Şuraya kadar bir gelsin bu yol. Artık nereden gelip nereye gidecek onu bilemedim. Bakayım. E, çok da güzel yol oldu. Güzel güzel. Tamam, ben burayı dışarıya bağlamam gerekiyor muydu ya? Dışarıda ne var? Ben bir gidip insanların şehirlerine bakmak istiyorum. Belki kopya çekeriz. Mesela Titanic'in şehrine bir bakalım. Titanic de batalı çok oldu ama <laughs> hadi bakalım siz de batmayın ya. Sizin şehir nasıl? Nasıl? Hmm, böyle, böyle, böyle. Böyle işte, aynen böyle. Tamam, anlaşıldı. Şurada büyük bir şehir var mı? Super Think. Super Think nerede? Abi birisi var. Onun dükkanı şeyi çok iyiymiş. Şehri çok iyiymiş. Şurada kimse yok. Bir de gidip şuradakine bakalım. Oy, Geani'nin şehrinde ne var? Böyle bak, benim gibi düzen seviyor demek ki bu arkadaş. Oy, yolları dizmiş. Tabelaları koymuş. Oo, bu ne bu? Bu havuz mu? Bu mavi mavi bir şeyler yapmış. Vay, böyle şey. Ana, adam buraya mezarlık bile koymuş ya. <laughs> Bunlar para basıyor. Şuralar para basıyor. Abim kolay gelsin. Neyse ben seni geçerim şimdi, hiç merak etme. Biz bir iki x money'mizi alalım. iki x paralar bir gelsin. Çünkü güzel bir şehir yapmamız lazım. Tamam, artık iki x para gelecek. Şimdi şehrine dön. Aa, şehrimde arabalar var. Vay, arabalara bak. Nereden geldiniz ya? Ha? <laughs> Şehirde trafik var. Çok güzel. Ya ne kadar da minik. Dur bakalım, bir para gelsin. iki, bir. Güzel. Güzel para geldi. Şimdi şuradan tekrar store'u kapat. Ee, para basan dükkanlardan koymamız lazım. Bunu koyamıyoruz. Bunu boş ver. Bunlar ne? Bus stop. Bus stop koyalım. Hadi şöyle e, şu yolu mesela uzatalım. Yol yap. Şu yolu azıcık bir uzat. Tamam. Şuraya. Tamam, bu kadar. Benim yol bu. Bu kadarcık. Ucuna sadece ekleme yapacağım. Şuraya mesela bir tane bus stop gelebilir. Nerede bu bus stop? Şu ne? Ay, mezarlık. Mezarlık yapabiliyorum. Tamam, şuraya ben bir bus stop inşa etmek istiyorum. Artık insanlar burada otobüse binebilirler. Tatlı tatlı, hadi otobüsünüze binin. Aa, buraya da mı koyabiliyordum? Buralarda yamuk olur ya ama.
Neyse, buralara da koyabiliyormuşuz. Yola da koyabiliyoruz. Abi kötü. Şöyle olsun. Heh. Güzel. Şimdi insanlar artık otobüse binebilirler. Şu yolu da biraz uzatalım. Yol yapalım. Yol yapalım abi. Olmadı, yapamadık. Yol yapalım. Şöyle bir gitsin. Sonra buradan bir dönüş aldırıp biraz da şehri böyle dağa doğru götüreceğim. Şimdi buraya bir dükkan. Oo, yeni dükkan gelmiş. Hadi bakayım, bu neyci? Coffee shop. Abi her zaman bir kafem olsun istemişimdir ya. Gerçek hayatta istemiştim. Oyunda nasip oldu. <laughs> Artık benim de bir kahvecim var. Tamam, güzel. Şimdi bu yol buradan bir dönsün. Bakayım başka dekorasyonda neler var? Dekorasyon bunlar. Aa, ağaç var. Aa, palmiye, bayılırım palmiyeye. Palmiyelerle dolu bir şehrim olsun istemişimdir hep. <laughs> Çok güzel ya. Palmiyeli şehrimiz var artık. Şuraya da koy. Hop. Koy. Şöyle koy. Hop, bu araya bir tane daha gelir. Aynen öyle. Mis gibi palmiyeler, mis mis. Şu güzelliğe bak be. Yolu palmiyelerle döşeyeceğim. Her binanın arasında palmiyeler olacak. Tabii Mert Gültaş palmiye sever. Ve böylelikle bunlar galiba... Ha, bir şey diyeceğim. Bunlar popülasyon getirmiyor. dört popülasyonun olursa bunu koyabiliyorsun. Şimdi anladım. Tamam. Şimdi jeton düştü bende. Güzel. Şimdi şunu da bir koyalım. Ay, aa, yola mı koydum ben onu? Pardon. Pardon, pardon, pardon. <laughs> Yola diktim, pardon. Kusura bakmayın, şu mavili araba kaza yapacaktı az daha. Oh, ne güzel oldu. Şuraya da, şuraya da koy. Koy abim. Şu palmiyelinden şuraya da koy. Oh, hatta yanına da bir tane de koy. Oh, mis gibi, mis mis bak. Yeşillik. Yeşillikli şehir kaliteli şehirdir abi. Şimdi gel. Popülasyonu arttırmamız lazım ki daha para, daha çok para getiren iş yerlerini açalım. Şimdi bu yol buradan dönsün. Gel şimdi yol yap- yapım çalışması yapacağız şimdi burada. Bu yol buradan dönsün. Şuradan bir saniye, niye döndüremedim ya? Bu yol buradan dönsün. Heh, şöyle gitsin biraz. Azıcık bir böyle gitsin. Evet. Çok güzel. Şu köşeye de bir tane işlek bir dükkan koymamız lazım şimdi. Hatta bunu bu iç kısmına da yapabiliriz. Doğru. Karşılıklı yapalım. Güzel fikir. Tamam, yeni ev tam karşısına. Şöyle hizalı olması lazım. Giriş nerede? Burada. Tamam. Yeni bir ev geldi. Ee, bir ev daha yaparsak yeni bir ev açabiliyoruz. Şimdi buraya yeni bir ev geldi. Tamam, artık yeni evimiz hazır. Oo, dört yüzlükler gelmiş. Bunun girişi bura mı? Bakayım, evet. Tam bunun karşısına abim. Tam karşısına oturmuyor galiba. Şöyle yaptık. Oh, şehir büyüyor. Bir ev daha getir. Hadi bakayım. on altı. Oo, popülasyonumuz on yedi oldu. Ben Cumhurbaşkanı Başbakanı oldum şu an. Yeni bir ev daha koy. Bir ev daha koy. <laughs> Çıldırdım, her yere ev basacağım şimdi. Oh.
Bir ev daha koy. Oo, tam köşeye de çok güzel geldi bu arada. Ne güzel bir şehrimiz var. kırk kişi olduk ya. kırk kişilik küçücük tırşıcık, içi dolu tırşıcık bir şehrimiz var artık. Şimdi iş yeri yapmamız lazım. İş yerleri için güzel açıldı şu an. kırk. Şunları yapabiliyoruz ama biraz para lazım. Biraz para bekleyeceğiz. Şuraya bir spor salonu açmak istiyorum. Abi gençlerimiz spor yapsın. Ülkemizin, şehrimizin gençleri spor yapmayı ister. Bence yapmalılar da yani. Şöyle tam köşeye de spor salonunu oturttuk. Oh, ne güzel ya. Çok güzel bir şehrimiz olmadı mı sizce de? Bence harika oldu. Şimdi spor salonundan sonra ne koyabiliyorum? Bu ne? Farmasi. Ha, hastane mi bu? Yoksa eczane mi? Ne bu? Öyle bir şey. Tam ne olduğunu anlamadım. Tam şu köşeye otur. Otur şu köşeye. Şuraya otur, tamam. Güzel. Oh, artık hastaneyle alakalı işlerimiz de var. Farmasi galiba eczane olması lazım. Eczanemiz de var. Başka şu para basan dükkanlardan biraz daha koymamız lazım. Şunları küçük dükkanlardan koyalım bence ya birkaç tane. Abi üç yüz elliliklerden koyalım. Oo, bin beş yüz para geldi. Şu ne? Tech Support Headquarters. Tech Support ne ya? Süpermarket var. yüz yüz veriyor bunlar. dokuz yüz yetmiş beş istiyor. Ama üç yüz elli verirsem mesela matematiksel olarak yetmiş beş. Abi bunlar daha karlı ya şu an. üç yüz ellilikler bayağı karlı. Hatta yüz ellilikler de çok karlı. Bir tane daha coffee shop açalım. Abi kahveci her yerde tutar. Ankara'da oturanlar bilir. Bahçeli mesela yedinci cadde falan hep kahveci dolu. Kahveci tutuyor artık. Kahveci koy. Bir kahveci daha aç. Yanına böyle şey olsun, rekabet olsun. Yani o, onun fiyatına baksın, desin ki o bu düşürmüş, ben de düşüreyim. Maksat halkımız faydalansın. Tamam, ben biraz buralarda para birikmesini bekleyeceğim. Güzel bir şeyler yaptık. Şöyle biraz iş yerine abandım ben. Çünkü şehre, e, evlere çok abanmıştık. Biraz iş yerlerine abandık. Güzel para geliyor şu an. Şimdi şu yolu bir devam ettir. Benim de şehirciliğim planlamam hiç iyi değildir ya. Abi beni tanıyanlar bilir. Ben böyle <laughs> çok çirkin bir şehir yapacağım buraya. Ama siz yönlendirirseniz mesela ikinci videoda daha güzel şeyler yapabiliriz. Ben şimdi böyle dizeceğim. Mesela şuradan bir ara sokak geçiririm belki. Aynen. Bir ara sokak geçirelim. Şuradan abi böyle bir ara sokak gelsin. Aynen, burada böyle gitsin. Mesela bunun ortası şöyle bir... Bunun ortasına böyle güzel bir şey yapalım ya. Bir saniye, aklımda bir şeyler var. Böyle havuz mavuz bir şeyler yapacağım buraya kocaman. Şöyle bir park yapacağım. Şimdi güzel para geliyor zaten. Şuraya doğru bir iyice iş yerlerini dolduralım. Ne varmış? Banka var. Oy, banka koyuyorum şu an. Oh, şehrimizin bankası bile var ya. Daha ne olsun ya. Headquarters falan. Farmasi. Süpermarket koyduk mu? Koymamışız. Koyalım. Tamam. Başka neyimiz var? Gym. Bunların hepsini koyduk zaten. Bir tane daha mı banka koysak? Oo, bir banka daha koyalım. Güzel para getiriyor. Şuraya da şöyle yine şundan koyalım. Market karşılıklı market olsun. Şöyle koy. Şuraya da şu yeşilliden koy. Biraz para basılması lazım abi. Biraz ticaret. Ticaret olmazsa bu şehir yürümez. Tamam, güzel. Biraz şimdi buraları ağaçlandıralım.
Şuraya da bir karşıya da bir otobüs durağı koyalım. Çünkü gidiş geliş yani bu tarafa giden bir şehre gider, bu tarafa giden başka bir şehre gider. Şöyle karşılıklı olsun. Karşılıklı otobüslere binersiniz artık. Hatta aynı şekilde oraya da iki tane ağaç atacağım. Ondan sonra bizim dekorasyonlu işimiz şimdilik bitecek. Koy abi iki tane daha ağacını. Oh mis gibi. Şimdi neler açılmış? Oo, ışık falan açılmış. Vay. Bunu geç. Şu başka ne var ya? Aa, tabelalar var. Vay. Tabela da tam oturdu ha. Cık oturdu tabelada. Artık burası şehrin çıkışı. Buradan gidersiniz <laughs> artık. Şu ne? Bu ne ya? Abi bu ne bu? Plaza. Bu nasıl plaza ya? Bu böyle bir plaza mı var? Ne olduğunu hiç anlamadım ama koymak istemiyorum şu an. Tamam, bir iki ışık koyalım şöyle. Hatta nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şurası dört yol ağzı oldu. Aynen. Şurada ışık olsun. Şurada stop olsun. Dur. Sana da ışık yakıyorum buradan. Sen de dur. <laughs> Hepiniz durun. Sen de stop. Sana da dur. Sen de dur abi. Tamam, güzel. Bence şehir planlaması harika gidiyor şu an. Başka ne yapabilirim? Ev koyabiliyorum artık. Şöyle güzel bir ev koyalım da iyice artsın popülasyon. Şundan koyalım. bin altı yüz otuz iki kişi getirecekmiş şehre. Oo, güzel. Oo, yenisi açıldı. üç bin iki yüze artık kırk sekiz kişi daha getirecek. Güzel. Şöyle dizelim. Sonra yine doksan altı kişiye kadar şundan lazım. Koy yine. Oo, paralar geliyor. altı bin dört yüze şu var. Oo, şehir büyüyor. Şehir bayağı iyi oldu. altı bin dört yüze bir sarı bina daha gelsin. Tamam, mis gibi ya. iki yüz kişilik bir şehrimiz oldu. Harika. Oh ne kadar güzel bakın. Şehre havuz getirdim. Kumsal getirdim. Artık insanlar burada rahat rahat havuza, denize girebilirler. Şimdi başka ne yapabiliriz? Abi şuraya bir tane mezarlık koymak istiyorum havuzun yanına. <laughs> Ya da vazgeçtim. Şimdi insanların psikolojisi bozulmasın. Mezarlık uzakta olsun abi. Mezarlık şurada olsun. Zaten genelde de mezarlıklar şehrin dışına doğru olur. Yani çok da böyle içerilere koymaya gerek yok. Şöyle koyalım. Mezarlık tamam. Başka ne koyabiliriz? Oo, bu neye yarayacak ya? Bu ne abi? Lighthouse. Lighthouse'a ihtiyacımız yoktu ama hadi şurada dursun. Şu ne? White Clinic. O klinik lazım. Klinik önemli abi. İnsanlar nasıl gelecekler, hastalıklarını halledecekler. Klinik koyduk. Orange Clinic. Ha bunlar rengine göre sadece. <laughs> Tamam, iki tane klinik yan yana. Police Station önemli. Polis istasyonu önemli. Ül- ülkemde, şehrimde suç istemiyorum. Şu ne? Fire Station. Tabii ki abi ambulans. Yok ambulans değil, itfaiye. İtfaiye olması lazım. Şu ne? Church. Kilise. Olsun, koyalım. İnsanlar gider. Şu ne? Courthouse. Burada galiba Adalet Sarayı mı? Galiba burası da Adalet Sarayı. Adaleti sağlayacağız. Tamam, çok güzel. Bunların hepsini yaptık. Şimdi biraz daha popülasyon arttırabiliriz. Popülasyondan önce ama popülasyonu çok arttırdık.
Para getiren dükkanlardan koymalıyız. altı bin iki yüze ne veriyor? Small Office Building. Tamam, güzel. İş merkezi artık burası. Bakın burada hep ofisler var. Şurada artık insanlar çalışacak, ticaret yapacaklar. Hatta bir tane daha koyalım şöyle ofis. Güzel. Hatta bir tane de karşısına koyalım ofis. Güzel para bassın bunlar. Bunlar para basacak. Güzel. Bunu da koyduk. Yolu biraz uzatabiliriz. Hatta ben diyorum ki şu arayı açayım. Şöyle buraya bir kare şehir gibi bir şey yapayım. Yani şurayı açıp iki parçaya böleyim. Güzel. Yolumuzu da böyle bağladık. Burada artık böyle küçük bir parça olmuş oldu. Şu arada bir boşluk kaldı ya. Benim oraya güzel bir ev oturtmam lazım. E, oturtamıyorum. Şunu oturtabilir miyim? Oturtamıyorum. Bunu oturtsam mesela olmaz mı? Olmuyor. Abi küçük bir şey lazım buraya ya. Tamam, ben de buraya köşeye ne yapayım? Ee, abi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şu an şu köşe benim kafamı çok kurcalamaya başladı. İnce bir şey lazım buraya. Aa, ince oluyor, tamam. Şu dükkanı da buraya koyduk mu? Oo, çok güzel. Hatta şuraya da şimdi dükkanlarla çevirelim. Biraz daha para gelsin. kırk iki bin gelmiş ama yetmez. Ne açabiliriz? Dükkan. Şu neymiş? Bu ne abi? dört nokta sekiz Airport mu? Vay, airport yapılabilir. iki yüz doksan altı bin. Bayağı gidiyor fiyatlar. Şunu koyalım. altı bin iki yüze yine bir iş merkezi koyuyorum buraya. Koydum. Bir iş merkezi daha koyuyorum. Koydum. Bir iş merkezi daha. Hadi araya bir iş merkezi daha girer mi? Yok. Araya şimdi yine küçük bir dükkan bulmamız <laughs> lazım. Şu dükkan olur mu? Vay, cuk oturdu ya. En sevdiğim şey cuk oturması. Cuk oturmasaydı çok gıcık olacaktı. Tamam, süper. Şimdi bu tarafa da bir şeyler yapmamız lazım. Buralara da ev yapalım ya. Biraz evden gidelim. Oo, biz en son binayı da açmışız. Artık daha bunun üstü yok. Bu apartmanın üstü yok artık. Burası bir yaşam alanı oldu şu an. Şunu koymuşuz. Şunu da koyalım. Oh, binalara bak, binalara. Para kalmadı. yüz doksan beş param kaldı ya. Hiç param yok. Şu araya da bir tane büyük ofis atmak istiyorum. Vay abi, tam plaza oldu ya. Of. Çok iyi oldu. Tamam, bence bu parça çok iyi. Burada bir eksiklik göremiyorum şu an. Gayet her şey okey işte, insanlar, o ağaçlar var. Havuz var kocaman. Sanki burası bir siteymiş <laughs> gibi. Başka da bir şey yok. Ama bütün her şeyde, bütün olanaklar da var. Biraz daha şehri genişletebiliriz. Şurayı biraz dolduralım. Burası da böyle bir site gibi olsun. Böyle dolu dolu evler olsun burada. Burayı da komple iş yerleriyle çevireceğim. Şimdi şurayı site olarak yaptım. Burası da bence iş yeri gibi olsun. Hani bazı mahalleler vardır hep iş yeri olur. Bazı yerler vardır hep ev olur. Şurası komple zaten. Burada hiç ev yok. İşte polis istasyonu falan var. Burayı da, bu parçayı da komple iş yerine ayıracağım ki para gelsin.
Bence harika bir şehrimiz var şu an. Çok güzel ya Mertonya, harika. Bakın mezarlık da o tarafta. Hiç insanlara ölümü hatırlatmıyoruz. Hoş bir şey değil. Buralar hep iş yeri, yani iş semti. Buralar biraz daha böyle mahalle kültürünün olduğu yerler. Daha ne koyabiliriz acaba? Bir bakalım koymadığımız bir şey var mı? En yüksek binayı koyduk zaten. beş yüz kişi şu an şeyimiz var, kapasitemiz var. Şunu bir koyayım hadi, bunu merak ettim. Bu neymiş ya? Ne bu? Uzaylı gibi. Ne geldi? Ee, ne ya bu? Ben bunun ne olduğunu hiç anlamadım şu an. <laughs> Satmak istiyorum ama neyse. Yazın yorumlarda bu nedir? Şimdi burası tamam. Burada koymadığımız bir şey yok. Burada vay dokuz yüz kişi de bin kişi de böyle binalar falan koyabiliyoruz galiba. State building. Bu da galiba yönetim building gibi bir şey. Bunu geç. Şunlardan koymadığımız ne var? Church'ı koyduk. Bunu koyduk. City Hall. Hospital abi, hastane çok önemli. Hastane çok önemli. U F O'nun yanına koy hastaneyi. Hastanenin yanına radyo tower, radyo kulesi çok önemli. Abi ülkemizin radyosu olmasın mı ya? Okul. En önemli şey eğitim. Hadi bakalım. Hadi çocuklar okula. Bu ne? Tren istasyonu. Vay, tren istasyonu için ama galiba bir ray sistemi döşememiz gerekecek. Onu da şöyle yapalım. Tren istasyonu da burada dursun. Şöyle olsun. Bir şekilde ray döşenir herhalde ya. <laughs> Şuradan bir ray döşeyelim bakalım. Buradan mı geçmesi lazım? Bu ray abi böyle gelsin. Böyle gitsin. Okuldan geçsin. Bu kadar gitsin işte. Oh, tren artık burada yolculuk yapsın. Bence çok iyi. Birazdan tren de gelir herhalde. Başka ne yapabiliriz? Koymadığımız ne var? İş merkezlerinden. Bu ne? Tiyatro. O tiyatro. Tiyatro önemli abi. Da bu nasıl bir bina ya? Onu da koyduk. Çirkin de bir binaydı. Bin kişiye de stadyum koyabiliyormuşuz. Vay. Bir tane de stadyumumuz olsun ya. Ama öncesinde birkaç tane o oturmalık bina yapmamız lazım. Şuraya bir site daha dizelim. Artık bin iki yüz yirmi dokuz kişilik bir şehrimiz var. Evet. Şimdi ne koyacaktım ben? Stadyum koyacaktım. Param kalmadı ya. Sesim kısıldı. <laughs> para, para kalmayınca bak ses çıkmıyor işte. Ne koyacaktık? Bu değil, bu değil. Stadyum. Her şeyde otuz saniyede bir üç bin iki yüz verecek ama bir kırk sekiz bine ihtiyacımız var. Stadyum nerede? Gelsin stadyum. Oy, çok da büyükmüş bu. Suyun üstüne mi yapsam, ne yapsam? <laughs> Harbi suyu kaldırıp yapasım var ya. Abi su var orada, nasıl olacak o iş? Yap bakalım. Suyun üstüne şu an stadyum yükseliyor arkadaşlar. <laughs> Ne oldu ya böyle? Yani görüntüsel olarak da çok sıkıntı olmadı gibi ya. <laughs> Saçma sapan bir şey oldu şu an. Niye böyle oldu? Aa, havuzun üstü kapandı. Artık şehrimizde bir havuz yok. Koymadığımız ne var? Bir tane de şöyle şey koyalım. Rüzgar gülü koyalım. Bu da bize para kazandıracakmış. Şöyle nerede olsun rüzgar gülü?
Ee, şu yolun ucunda olabilir. Ya da abi Rüzgar Gülü'nün şehrin içinde ne işi var ya? Şehrin dışında olması lazım. Şurada olsun. Oh tamam, artık bu da dört K dört K para getirecekmiş. Bence çok güzel bir şehir oldu ya. Kendine yetebilen, kendi enerjisini üreten, çok da güzel para kazanan, burada ticaret yapılan müthiş bir şehrimiz var. Eğer oyunu beğendiyseniz de videoya like atmayı unutmayın ki ikinci bölüm gelsin. Şehri artık devasa bir boyuta getirebiliriz.